Nedir bu çocuk şu Ne olabilir sence beni rahatsız eden şey? Ela! Beni kıskanıyorsa seviyor. Bugünkü bugünkü videomuzda emanet yeni bölüm fırlatmanı olacak. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Özellikle sizlerden videoları beğenmenizi rica ediyorum. Yaman ile Seher'in evlenmesini isteyenler beğen butonuna bassın ki dizi senaristi ve yapımcısı Nazmiye Hanım mesajımızı net olarak duysun. İkbal'in planları yerle bir olsun. Yaman ile Seher'i evlilik yolunda izliyoruz. Ancak Ela'nın iyi niyetli de olsa biraz aşırıya kaçan davranışları seheri oldukça rahatsız etmiş durumda. Aşk meşk olaylarına yabancı olan esas oğlanımız Yaman bunu bir türlü anlayamadı. Ancak Seher en sonunda kıskançlığını ortaya koydu. Yaman Seher'e nedir bu çocukça haller diye sordu. zamana belli edince bundan sonra aralarındaki bağ daha kuvvetli olacak. Değil İkbal ve Çetin.